Şeydanur günaydın. Görmeyeli saçların beyazlamış, rengin bozulmuş. Dünyanın en iyi şakasını yaptığım için çok mutluyum.
Evet, yani yine harika bir şakayla videoya başladık.
<laughs> İşte böyle destekleyeceksin ya eşini, kocanı hayatta.
Evet. Her zaman desteklerim var.
Şimdi geçenlerde biz bir söz verdik. Şu an çok şuraya geçsene biraz güneşe doğru. Dur, sürpriz zaten az daha görünecekti. Geçenlerde söz verdik siyah buzağımızı yakından çekeceğiz, göstereceğiz diye.
Evet.
Ve o canavarı saldık. Buyursunlar. Çöpleri hazırladık. Bunlar çöpe gidecek. Gel buraya. Gel. Siyah jersey buzağı. Deniz'in kızı bu. Dur bakayım seni orada sıkıştırayım. Heh. Gel bir tanışalım. Daha ismi yok bunun. Kızım. Gel. Şu ana kadar tüm yavrularımız 3 tane doğdu zaten aldığımız jerseylerden. Hepsi de beklediğimiz gibi dişi spermalıydı. Dişi doğdular. Bazen çünkü erkek de doğabiliyor. Ama bu canavar biraz büyük doğdu. Nereye gidiyorsun? Bu biraz büyük doğdu. Kemikli memikli. Hemen böyle kuyruğunun dibinde de en sonunda sanki böyle boya fırçasının ucunu beyaza daldırmışsın gibi. Şöyle bir güzelliği var. Bakayım. Alt tarafı da aslında beyaz. Şuralarda da beyaz bir şeriti var. Dur, dur, heyecanlı. Abi sürekli koşmak istiyor ya.
Sürekli. Bu doğduğu andan itibaren deliydi zaten.
Aynen, doğduğunda da öyleydi.
Deli olduğunu, evet, doğduğunda da kalkıp koşmaya çalışıyordu. Benim anneciğim gel. Dün gece karma ahırda kalmış. Bütün gece onu bekledim, gelmedi. Sabah ahırı bir açtık. Koşarak üstümüze geldi.
Bak. Dostum. Bir de geçerken tekme atıyor ya, şuna bak. Anneye babaya el kalkar mı? Söyle bana. Kalkar mı? Kepçe kulak. Ay kulaklarına bakın şunun. Ay şunun kulaklarına bakın ne kadar büyük. Çok yani buzağlar doğduktan sonra ben kucakladığım için bu diğerlerine göre neredeyse %20, %30 kadar daha ağır doğdu. Annesini de biraz zorladı zaten. O sırada işte onlar da bunları izliyor. Mavi, kardeşi gördünüz mü?
<laughs> Ona da tekme.
Madem arkadaş olacağız, al tekmeyi. Şu an 9 ya da 10 günlük olması lazım. Güneş, dünya,
Mars, Venüs, Jüpiter.
sevgi. Sevgi bir ara saçlarını yapıyor. Kesin kalbinde birisi var. Saçlarını oynattırıyor. Dünya herhalde yalıyor bunun saçlarını. Kireçli çizme.
Sürekli zıplıyor ya.
Full enerji. Ya biraz güneş de şu an çok iyi gelmiyor. Net görüntüler alamıyorum. Kızım. Cappuccino.
Bak, tekmeyi gördün mü?
Ya bak. Bunun gibi buzağlar alacaksın. Şimdi hayalimi anlatıyorum sana. 30 metrekare bir alana çit yapacaksın. Yeşil. İçine de 4-5 tane bu yaşta buzağı koyacaksın. Tamam mı? Oturacaksın ortaya da.
Bunlar koşacaklar.
Oturacaksın ortaya da bir kamp sandalyesi. Kahveni içeceksin, bunları izleyeceksin. Terapi. Al sana terapi. Sizi yakından tanıyabilir miyiz efendim? İlk defa sizi böyle sakin yakaladık. Bakayım senin boynuzların çıkacak mı bakayım. Gabak mısın kız sen? Gabak oldun galiba. Gabak olmuşsun. Hadi artık yerine gidiyorsun. Çünkü biz de gideceğiz. Gideceğiz kızım. Bak biraz sakinleştin, attın enerjini, kendine geldin. Oh. Surata bak surata. Surata bak. Hadi koş, Şeyda Nur'a git hadi. Koş, Şeyda Nur çağırıyor bak.
Gel.
Hadi gel. Gel kızım.
Evet, tüm buzağlarımızı gösterdiğimize göre siz de <laughs> gösterecek başka hiçbir şeyimiz kalmadı.
Ben varım. Mavi bidonum var.
Süt bidonumuz var. Evet, dün çok özel misafirlerimiz vardı. Bugün de yine çok özel misafirlerimiz gelecek.
Yani eğer şunu anlıyoruz. Sizler bizi severek izliyorsunuz. Bizi seviyorsanız bizim sevinçlerimizle mutlu olacağınız güzel haberler olacak. Belki detaylarını aktarırız zaten akşam.
Evet.
Bu yine bugünü çeken bir vlog olacak.
Evet. Bugün ehliyet dersim var. Yarın da var. Pazar günü de sınavım var.
Çok heyecanlı. Değil mi?
Kim? Senin için evet. Benim için daha heyecanlı kenardan izlemek.
Evet, Necip benden daha çok heyecanlanıyor. İşte true love, gerçek aşk. <laughs> Sen aşkına eşkıya mısın?
Değil.
Ne? Evet, şimdi acelemiz var biraz çünkü derse yetişeceğim. Dediğim gibi öğleden sonra.
Ufak buzağı besleyeceğiz yukarıda, bir tek o iş kaldı.
Evet. Onu yapacağız sonra. Ay yoruldum ha. Ondan sonra da
Niye yoruldun? Halbuki bidonu da ben taşıyorum ya.
<laughs> kolum ağrıdı.
Sana ne oluyor?
Sonrasında derse yetişmem lazım. Öğleden sonra misafirlerimiz geleceği için dersimi biraz erken almıştım. Öyle. Görüşürüz.
Şu heyecana bakın, şu heyecana. Bak beni gördü, biberonu gördü, deli dana gibi. Tam deli dana ha. Bu arada deli dana. Gel. Gel deli dana. Afiyet olsun şef. Hop. Onu içecek. Sonra şu da var. Tavuklar da onlara bir şey getirdim sanıyor. Bu arada bu Neşe sürekli bizimle olacağı için bunu en baştan beri çok güzel bir şekilde yetiştireceğiz. Yani meraya uygun. Ben ona çimler getiriyorum. Çünkü buradaki çimleri yiyor. Otları yedi, böyle gevelediğini görüyorum. Ben de şöyle bir tasa ot biçtim, yoldum. Onları koyuyorum. Ara ara böyle gidiyor. Bir tane alıyor kürdanla oynar gibi. Oynuyor, suyunu içiyor. Gerçi suyunu orada devirmiş. Bakalım, çok ilginç bir gelişimi olacak. Biraz gelsene bu tarafa.
Gelemezdim.
Bu sofra ne sofrası?
Çilingir.
Çilingir yanmayan bir kek var. Çünkü dün Şeyda Nur bir toplantı daha yapılmıştı. Burada bir toplantı yapıldı. Bugün de yapıldı. Dünkü kek yanmıştı.
Evet, dün keki yaktım.
Ben açık ve doğru söylerim abi.
Dünkü keki yaktım. Yapacak bir şey yok. Yani yetişemiyorum her tarafa.
Şimdi dün ve bugün çok güzel iki toplantı yaptık. Güzel misafirler ağırladık burada. Çok güzel gelişmeler olacak. Detayını bilmiyorum, verebilir miyim? İkisini de veremem.
İkisini de şu an değil. Vereceğiz tabii ki detayları ama şu an değil.
Aynen. Buranın da başından böyle bir açmak istedik. Ama ikincisini bugünkünü anlatabilirim biraz. Bizim en başından beri böyle güzel birkaç ürünle sizlerin karşısına çıkmak gibi bir niyetimiz vardı. İşte normalde nasıl yapıyorlar? Daha önce görüyordum ben, tişört tasarlayıp bir şeyler yapıyorlar da biz bize özgü olsun, bizden izler taşıyan bir ürünümüz olsun. Hatta kendi kullanımımız için ilk önce tasarlamak istiyorduk. Sonra dedik ki biz bunu neden bizi izleyenlerle, sevenlerimizle paylaşmayalım.
Bir ürün tasarlıyoruz.
Bir ürün tasarlayalım istedik. Bu ürün de böyle biliyorsunuz mesela ben peynir yaparken de böyle fabrikasyon, böyle her şey birebir aynı falan filan öyle şeylerden pek hoşlanmıyorum. İçinde emeğin olduğu böyle güzel bir şeyler olsun istiyorduk. Ve bu minvalde güzel de bir aileyle tanıştık. Burada güzel bir sohbet, muhabbet ettik. Beraber güzel bir çalışma yapacağız. Bunun ön adımları atıldı. Ve bununla ilgili şimdi top onlarda. Onlar bir çalışma yapacaklar.
Bir demo ürün gönderecekler.
Aynen, demo ürün tasarlayacaklar. Sonrasında da bu ürünü bizim de beraber karşılıklı hepimizin hoşuna giderse sizlerle paylaşıyor olacağız. Süreci de paylaşırız zaten. Ama böyle standart makineden çıkan bir şey değil. Gerçekten emeğin olduğu ve böyle özel bir şey olsun istiyorduk. Öyle de olacak gibi gözüküyor. Ve bu da hem bize iyi gelecek hem bizden size böyle iz taşıyan bir şey olmuş olacak. Böyle böyle tatlı şeyler düşünüyoruz. Bazen dedim ya size, bazen zor zamanlar oluyor, bazen güzel zamanlar oluyor. Önemli olan şey pes etmemek. Ben bunu daha çok Necip'ten öğrendim. Bunu da ilk defa <laughs> şu an kamerada söylüyorum.
Ne o?
Necip çok çabuk morali bozulabilen, böyle çok çabuk düşebilen bir karakteri var. Ama o düştüğü yerden de böyle muhakkak bir fikirle çıkar ortaya. Ben belki daha zor düşen biriyim ama böyle şey fikirler de vermem yani.
<laughs> Dümdüz.
Dümdüz bir insanım yani. Olacağına varır derim. Yani kendimi çok yıpratmam açıkçası. Bu olan şey beni çok heyecanlandırdı. Çünkü güzel bir şey ve daha önceden beri böyle birkaç kere konuşup konuşup bir türlü adım atamadığımız bir şey. Adım atmış olduk. Güzel şeyler sizi ve bizi bekliyor efendim.
Bu bahsettiğimiz bugünkü toplantıydı. Bugünün kekiydi. <laughs>
<laughs> Bu yanmayan kekte.
Ha, bu görece bizimle ilgili ama dünkü
Üf.
üf diyorum. Yani şimdi çok konuşup üzerine beklentiyi de hani farklılaştırmayalım ama
Evet, bu konu hakkında konuşmayalım. Yok, ben ne zaman bir şey konuşsak onun hep başına bir şey gelir.
yani bizimle gurur duyacağınız belki bir konu olacak.
Evet, inşallah olursa, o da belli değil.
Sevenlerimiz tarafından.
Evet.
Evet, o yüzden bu konuyu hemen kapatıyorum.
Evet.
İneklerimizi ön tarafa getirdik bugün. Elektrikli telin dışarısına. Jerseylerimiz burada, düvelerimiz de aşağıda. Bir onlara bakalım mı?
Aşağı inmem şimdi.
Şunlara be.
<laughs>
Şey daha yürümeyi çok sever.
Hayır ya zaten, hayır zaten 15-20 dakika sonra ahıra ineceğim o yüzden.
Bayılır ya yürümeye. Tamam, şurada gel ineklerimize bakalım.
Ha, ona giderim, tamam hadi. Türkmen kızı, Türkmen kızı. <laughs> Ya inekleri
Oo, Balenciaga giyiyorsun, sonra hayvancılık diyorsun.
Gucci, Prada, Balenciaga. Şöyle hayvancılık ne ya, kafamı allak bullak ettim. İnekleri buraya aldık çünkü buradaki otlar uzadı. Şimdi Necip de dedim biçmesin. İnekleri getirelim, onlar dümdüz eder burayı.
Aynen öyle. Biçmektense dedik şöyle ineklerimiz gelsinler. Hayriye, Hayriye.
Hayriye, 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 Necip, Hayriye, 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 Hayriye.
Yok mu horoz ya? Horoz. Horoz oyun bilmiyor galiba. 50'lik oyna, 50'lik tokat, 50'lik oyna var. Hayriye burada efendim. Bu hayvanlar artık canavar gibi ve kondisyonları da istediğim kıvama geldi. Şu an kışa girerken tam böyle olsunlar istiyordum. Geçen düveleri de paylaştık. Düveler de satışta. Ama ben de size şöyle söyleyeyim. Biz artık bu işin içindeyiz. Bu işi de biliyoruz artık bir noktada. O hayvanlar 2 ay sonra bomba gibi olacaklar. Çünkü meraya alıştırıyoruz. Bu hayvanlar da ilk başta bir saçmalamıştı. Ama aynen öyle.
Zayıflamışlar mı?
Çünkü yani şöyle, hayvan büyük çiftlikten çıkıyor. Kaç farklı ürünle beslenirken buraya alışırken tabii ki bir saçmalama evresine giriyor ama şu an şu gördüğünüz kondisyonlar bir jersey ırkı için güzel bir kondisyondur. Bu arada 30 günümüz kaldı Hayriye'de doğuma. Hayriye 30 gün kaldı. Bekliyoruz. Gülsene. Teşekkür ederim. Burada da Gazel var. Gazel en başından beri zaten bu ahırımızın prensesi oldu. Ben de bayılıyorum kendisine.
Biz bir ara küstük Gazel'le ama.
Gazel bir ara evet canımız çok sıkmıştı. Yani ilk geldiği zamandaki videoları hatırlarsınız. Biraz kokluyorlardı, şey yapıyorlardı. Ama şu an çok güzel bir şekilde otluyorlar. Bir de bunların özelliği hep aynı yerdeler. Bunlar iyi kanka oldular. Ve sütlerinden aldığımız yağ da bu arada ölçmedim ama teorik bilgi olarak çiftliklerin aldığı yağ ortalamasının çok üzerinde bir yağ alıyoruz.
Evet.
Çünkü bu kendi deneyimimize bağlı olarak söylediğimiz bir şey. Efendim burada tanıtsana bize çiftliği.
Ya biliyorlar zaten lokum. Tavuk kuşları hep tavuklarla takılıyor hala da. Ben anlamadım bunu. Ay düşüyordum kız.
Bu arada size şunu göstereyim önce. Kalben de orada. Kalben iyi. Kalbeni sormuşsunuz. Onunla da ilgili bilgi vereceğim. Ahırın oradan başlayan diken elektrikli telimiz böyle dolanıyor.
Elimin hizasından, şu elektrik direğinin arkasından böyle geliyor, kenarlardan şöyle dolanarak efendim. Mavi teli görüyorsunuzdur. Buradan tavuk kümesinin üzerine çıkıyor. Yazılımcı köylü Muhammed abiye selam. Bunu gerçekten ben dedim ki abi uğraşmayalım. Yok dedi, bari tavukları da koruyalım. Buradan tavuk kümesinin üzerinden de gidiyor. Tilki bizim çok tavuklarımızı kapmıştı ama yine de bu bile etkili oldu. O günden beri bir kayıp vermedik. Normalde şuradan geçer rahatlıkla ama herhalde birkaç kere çarpılan bir tilki çakal bir daha denemiyor. Bir kaybımız olmadı şükür. Şurada da bitiyor zaten diğer tarafında. Ama sen zaten dışarıdasın yani o telin seni koruma ihtimali yok. Geçenlerde kış hazırlığı için odun almıştık. 7 siter olarak. Her yerde siter farklı hesaplanıyor. Burada 1 metreküp olarak geçiyor ama mesela bizim Samsun'da da sanırım farklı bir siter hesabı var. Daha böyle römork hesabı gidiyor sanki. 7 siter odun almıştık. Onlar da burada.
Bu ne ya?
Gürgen.
Bunlar benim dişimin kabuğuna etmese.
Ne?
Ben bunların 3 günde bitiririm.
Çatır çatır yakarsın değil mi? Gürgen ağacı var, meşe var. Aralara defne koymuşlar ufak ufak.
Meşe var mı?
Tabii şunlar meşe. Yani. Şu meşedir. Şunlar gürgen diye biliyorum.
Kestane, gürgen, palamut, altı yaprak üstü bulut. Gel sen burada derdi unut. Neşe çiftliği ne güzel, ne güzel.
Aa. <laughs> Bu nasıl bir reklam? Buradan da ormana giriş yerimiz var. Şu karanlık yer böyle çok iyi durmuyor mu? Tam böyle bilinmezliğe gidiyormuş gibi.
Ay tavukla kalben beraber şey yapıyorlar. Bak o ferik ferik tavuk değil.
Evet, burada. Kalben merhaba. Kalben de burada. Kalben'in yavrusu 21-22 günlük oldu. Şu an bu süreçte ve bir düşme yaşamıştı, hatırlıyorsunuz. Öyle bir video paylaşmıştık. Bak şimdi mesela şu. Buradan bakınca spor salonlarında da bu illüzyon vardır ya. Bak şu anda ben size bunu çok kemikli çekebilirim. Evet, velhasıl kelam.
Yani bu taraftan çekince de
Telefonun hafızası doldu.
aa, Ferik resmen kalbine aşık.
<laughs> Şu an onun da kondisyonu bu şekilde. Dediğim gibi 20. gününü doldurdu laktasyonda. Biz çok memnunuz aldığımız ineklerden diyelim. Hatta sizi de artık yavaş yavaş gönderelim. Bak şimdi az önceki gibi şu an kemikli yapı.
Ya da şöyle. Bu hayvanlara bizim merayı kullanmayı öğretmemiz gerekiyor. Yani biz bunu artık nasıl öğreteceğimizi de biliyoruz. Bir hayvanın hangi aşamadan sonra alışmış hale gelip kendini idame ettirdiğini de biliyoruz. O yüzden düveler de bomba gibi olacaklar. Çünkü bunu öğrendik artık. Yine size geldim arkadaşlar. Biraz otlasınlar da şu sesi dinletecektim size. Ciddi anlamda insanın beynini rahatlatan bir ses.
Vallahi öyle.
Hayvan otlamasını izlemek.
Ama biz varız diye otlamıyorlar. Niye?
Şimdi otlar. Bak şimdi ben sese getirdim zaten. Sessizlik rica ediyorum. Aferin kızıma. Saçlı. Senin saçlarını ne model yapalım?
Bu yiyene kadar var ya, elmas 100 kilo yemişti o.
He, tabii bir elmas olamaz. Elmas belki de buzağlığından beri, düveliğinden beri meradadır. Biz aldığımızda zaten alışıktı. Ama size merayı canavar gibi kullanacak bir hayvancık göstereyim mi?
Evet. Tam mera çocuğu.
Hadi gidelim.
Let's go to the jungle.
Bu değil.
<laughs>
Bu değil.
Meroşki, seni seviyorşki.
O da kim biliyor musunuz? Buradaki kampçı. Kızım.
Fındık işçisi galiba bu. Hadi çadırını topla. Dişe bak.
Aha, dişlek buzağı. Dişlek buzağı gördünüz mü? <laughs> Kalkma. Burada yatıyor, ediyor. Çok güzel bir yaşam stili var arkadaşın. Burada otları yiyor. Şurada bir ağaç vardı mesela. Ondan yapraklar yiyor. Su koyuyoruz önüne. Sütünü içiyor. Akşama kadar böyle otları geveliyor falan. Bu arkadaş çok güzel bir mera canlısı olacak. İsmi Neşe olmuştu, hatırlıyorsunuz. Aden'le de gün içinde böyle paslaşıyorlar.
Bir dışarı çıkarsak şimdi uçar anasını.
Yok, şu an çıkarmam. Çok yaramaz, çok yoruyor beni. Sabah çıktı zaten.
Benim kuşum, benim aşkitom, balkitom, mini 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 mini. Kalkma kalkma anneciğim ya.
Çok saygılıdır.
Abaza kızı. Öpücük ver, öpücük ver. Gel buraya.
Bak sen genleşmeyi nereden biliyorsun? Harbi dişlek buzağı o ya.
Hayır ya, öyle yapıyor.
Dişlek gel buraya.
Gel anneciğim gel. Gel öpücük ver. Gel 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 gel.
<laughs>
Merhaba.
Ehliyetin yok. Ehliyetin yok.
Yola çıkmadım ki.
Yemin ederim EGM, Emniyet Genel Müdürlüğü, SSK, SGK, BDDK hepsine şikayet ediyorum seni.
<laughs> Ya bir yere gitmedim, şikayet edemezsin.
O zaman yola koyulalım. Geç kalacağız.
Evet, geç kalıyoruz derse muhtemelen sınavdan sonra video koyarız tekrar. 2 gün var çünkü. O yüzden şimdiden bana sınavda başarılar dilerseniz.
Dua edin ya. Bir daha uğraştırmayın. Bak her gün çarşıya gidiyoruz ya.
Evet. <laughs>
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.